Arkadaşlar İran'da yol kenarlarında böyle sokak lezzetleri oluyor. Patates haşlama. Şimdi birazdan patates haşlama nasıl yapılıyor onu göstereceğim size. Abim dürümü bu şekilde hazırlıyor arkadaşlar. <laughs> Yumurta, patates bir karışım haline geliyor. Sonra güzel bir dürüm için dürüm haline getirilip ağzımızın tadına layık bir şekilde oluşuyor arkadaşlar. Aa burada abim közde, közde aynen közde mi o? Yok yumurta mı neyse. Aynen közde. Közde yapıyormuş abim benim. Harika ya bak. Ben normal haşlama sanıyordum. Abim daha lezzetli şekilde yapıyor. İçine şimdi yeşillik falan da atacak. Yöresel Hint baharatlarını da atıyor. Bütün baharatlardan. Ha, yeşilliği de koydu. Abi harika bir lezzet. Ben şimdiden bittim ya. Abi bu şekilde duruyor. Aman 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 abi. Memnuniyet abi. Mem mem memnunem kaki. Memnunum abi keki. <laughs> Tam da şöyle yok.